Tam video çekmeye başlayacaktım. Kapı çaldı. Kargo geldi. Ablam geçen hafta ufak tefek benim için bir şeyler aldığından bahsetmişti. Onları yollamış. Poşet buram buram kolonya kokuyor. Artık nasıl boca ettiysem. Allah. Böyle bir bandana. Takayım bunu hemen. Cilt bakımı yaparken, yüzümüzü yıkarken saçlar önümüze, ağzımıza, burnumuza girmesin diye genelde bu tarz bandanaları kullanıyoruz. Ben şu an toka gibi taktım ama biraz daha önde durması lazım. Şöyle üçlü bir süzgeç seti. Bu böyle ufak tefek şeyleri yerleştirmek için bir huni. Baharatlığa falan, baharatları yerleştirmek. Bu sanırım yumurtanın beyazıyla akını ayırmak için. Bu da şey, limon sıkmak için. Ben hep limonu direkt sıkıyorum ya, araya çekirdekler karışıyor falan. Salataya artık limon çekirdeği düşürme derdine son. Gerçi ben limon çekirdeğini seviyorum. Bu şekilde yemek hoşuma gidiyor. Bir adet havlu. Ya çok sevimli değil mi? Şurada göstereceğim. Tata, Miyam'a benziyor. Bunu mutfakta kullanmaya kıyamam. Mutfak bezlerimin hepsi helak oluyor. Bir tane de böyle kesme matı. Bunlardan çok memnun kaldığını söylemişti. Birazdan arayıp teşekkürlerimi ileteceğim. Avokadomu göstereyim size. Çekirdeği açılmaya başladı. İnceden kök salacak gibi gözüküyor bakalım. Umudum var. Gelecek vaat ediyor. Şuralardan çıkıyor bir şeyler. Bunu da çıkartalım. Gelelim yirmi altıncı günün menüsüne. Çorba olarak ezogelin çorbasıyla devam ediyoruz. Dünkü videomu izlemediyseniz eğer ezogelin çorbası tarifine ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda dün çok güzel lahmacun yaptık. Yukarıya kart olarak videoyu ekleyeceğim. Oradan izleyerek ulaşabilirsiniz. Ezogelin açılışı yapıyoruz. Ana yemek olarak köfteli gül lahana yapacağız. Bu tarif de bana ait. Birkaç denemeden sonra ortaya çıktı. Bu arada dün akşam fark ettim. Tariflerim paylaşılıyor ama en önemlisi çalınıyor. Tariflerimin denenip, beğenilip paylaşılması tabii ki benim de hoşuma gidiyor. Ancak paylaşan kişiler de en azından bir referans versin. Yani şurada gördüm, Ece'de gördüm, bu tarifin işte şöyle olmuş, böyle olmuş gibi bir bahsi geçsin. Hiç olmadı bir açıklama kısmına yazsın. Bir yerde de bir referans verilmesini beklerim. Ancak maalesef öyle bir durum söz konusu olmuyor. En azından dolaylı yoldan da olsa insanlara sağlıklı beslenmeye yine bir şekilde de olsa devam ediyorum. O yüzden de ne yapalım? Sağlık olsun. Köfteli gül lahana deyince akıllarda pek bir şey canlanmıyor. O yüzden ana yemeği şöyle biraz bir açalım. Eğer bir küçük lahananız varsa onları yuvarlak yuvarlak bir iki santim kalınlığında kesiyoruz. O şekilde dilimliyoruz. Benim bugün kullanacağım lahana biraz büyük bir lahana. O yüzden çeyrek daire şeklinde olacak. Hiç fark etmiyor. Lahanaları böyle bir bütün dilim olarak hazırladıktan sonra sütlü baharatlı bir karışımla birlikte fırınlıyoruz. Bir güzel fırında o sütünü çeke çeke pişiyor. Üzerine hamburger köftesi gibi bir köfte oluşturacağız. Burada mümkünse yağlı bir kıyma kullanın. Yağsız ya da az yağlı bir kıyma kullanırsanız kuru olacaktır. O yüzden mümkün olduğunca yağlı olmasına özen gösterelim. Sütle pişmiş lahana dilimlerinin üzerine köftemizi de koyduktan sonra bu sefer ikisini birlikte fırınlıyoruz. O kıymanın lezzeti, yağları bu sefer lahananın içine akarak pişiyor ve lahanamız yerken bir gül gibi yapraklarını açacak kıvama geliyor. Üzerine de en son sarımsaklı taze naneli yoğurdu gezdirdiğimizde de Lezzetlerden lezzet beğenin. Çok güzel bir tarif. Deneyin, denettirin. Severek yiyeceksiniz. Bir kişi bile ya Ece senin tarifini denedim de kötü olmuş yani iyi değil bu tarzı bir yorum yazsa bu beni üzer. O yüzden de sevdiğim, içime sinen tarifleri paylaşmaya devam edeceğim. Yanına enginarlı bulgur pilavı yapıyoruz. Enginarın yaprağından, sapından, suyundan, her şeyinden faydalanacağız. Hepsinin de aromasının pilavımızın içine işleyeceği enfes bir enginarlı pilav yapacağız. Yanına da börülceli ıspanak salatası yaptık mı menümüz tamamlanmış olacak. Anlattım anlattım yine açlık başıma vurdu. Gidelim şimdi mutfağa, yemeklerimizi hazırlamaya başlayalım.
Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more. Oh, oh, think it's empty again. Better fill it up before I go. Cause I'm loving it, feeling it, touch me and being it, see what I see in it. I'm typical, messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control. Bittersweet melody when I dance on your floor. Cause I know what you don't, it is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad. Oh boy, got so hot I forgot what I should have thought of before. Uh, sure ain't easy for you to let go of the rules, cause there's so much fun. Are you loving it, feeling it? Touch me, are you in it? Don't see what you're seeing, I'm typical. Messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, flow with it, please let it go. Oh no, think I did it again. I said a few things that I shouldn't have done. Well, bittersweet melody when I dance on your floor. Cause I know what you don't, it is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your head. Cut to the bone, it's broken, I bet.
Uh-huh. Now come alive with me and quit the jealousy. I know you're bored, I know it's boring me. Now come alive, baby, get out the grave and live. I know you're bored. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your head. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your head. Cut to the bone, it's broken, I bet. Uh-huh. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your head. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad.
Holding on to what I know, to everything I've learned, what is real and fabricated. What is wrong? What is my problem? How can I get out of this world that I created? Fighting the storms in my head, don't know where I have been. I'm alone, no one to turn to, no one understands. Shit's too complicated. Away, and I feel like I am someone else. Away, and I feel like I don't know myself, no. Away, and I feel like I don't know my name. And I don't want to live this way. I don't wanna keep on wasting a life. I'm drowning in my head, I'm losing my mind. And if you could know, yeah, if I could show you, I don't wanna keep on living this life.
So faceless. So faceless.
So faceless.
<laughs> Yeah, Unknown Brain, Marvin Devine, and we back. Can't nobody tell me nothing. Made it through the rain, the rain. I turn nothing into something. No more dealing with their assumptions. Cause I do what I gotta do and I know, oh, oh, oh. Can't nobody do it like me. All they do is judge me for who I might be. Maybe if they took some time to pick my mind, they see that I'm cooler than lemons and iced tea. Uh. All I wanna do is live it up with the homies. Everybody really talking as if they know me. But I guess I Gotta face it. I'm so tired of being faceless.
I don't wanna keep on wasting a life.
Yeah.
I'm drowning in my head, I'm losing my mind.
Uh-huh.
And if you could know, yeah, if I could show you, I don't wanna keep on living this life
so faceless.
yirmi altıncı günün de sonuna geldik. Artık ne yirmi altısı? Ramazan bitti. Hiçbir şey kalmadı şurada. üç günümüz kaldı. Hey be, koca Ramazan'ı birlikte geçirdik. İyi oldu, iyi. Ben gideyim. İşler güçler bekler. Yarın yirmi yedinci günde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.